Vücudunuza yeterince su verdiğinizden gerçekten emin misiniz? Bugün hidrasyonun, yani vücudu sulu tutmanın ardındaki bilime dalıyoruz. Ve inanın bana, öğrenecekleriniz su içme alışkanlığınızı kökünden değiştirebilir. Hadi direkt konunun kalbine inen kışkırtıcı bir soruyla başlayalım. Yeterince su içmemek beyninizi fiziksel olarak küçültebilir mi? Biliyorum, kulağa bilim kurgu filmi gibi geliyor ama bilimsel kanıtlar gerçekten şaşırtıcı. Yakın zamanda yapılan bir araştırmada çekilen M R taramaları, yani beynin o detaylı fotoğrafları bu sorunun cevabını net bir şekilde veriyor. Evet, susuz kaldığımızda beynimizi koruyan o değerli sıvı yoğunlaşıyor ve beynin farklı bölgeleri arasındaki iletişim tabiri caizse zayıflıyor. Ama iyi haber şu ki, neyse ki yeniden su içtiğimizde beyin adeta kendini onarıp eski haline geri dönüyor. İşte beynimizle su arasındaki bu inanılmaz ilişki bize çok önemli bir şey gösteriyor. Gerçek hidrasyon sadece su içmekten ibaret değil. Asıl mesele o suyun hücrelerinizin içine girip doğru işi yapmasını sağlamak. Peki bunu ne mi sağlıyor? İşte tam bu noktada sahneye elektrolitler çıkıyor. Peki nedir bu sürekli duyduğumuz elektrolitler? Şöyle düşünün, onlar vücudumuzun elektrik şebekesini çalıştıran küçük mineraller. Sinir sinyallerini iletiyorlar, kaslarımızın hareket etmesini sağlıyorlar ve en önemlisi suyun vücudumuzda tam olarak olması gereken yere gitmesini yönetiyorlar. Bu mineral takımının üç tane yıldız oyuncusu var. Sodyum, potasyum ve magnezyum. Sodyum suyun hücrelere girmesi için kapıyı açarken potasyum hücre içindeki dengeyi sağlıyor. Magnezyumsa üç yüzden fazla kimyasal reaksiyonu yöneten bir orkestra şefi gibi. Yani bu üçü olmadan içtiğiniz suyun pek de bir anlamı kalmıyor. Peki bu hassas elektrolit dengesi bozulduğunda ne oluyor? Vücudumuz adeta alarm vermeye başlıyor ve bu alarmın ilk çaldığı yerlerden biri vücudumuzun o harika arıtma tesisleri, yani organlarımız oluyor. Gelin ilk olarak böbreklerimize bir bakalım. Onlar kanımızı durmaksızın temizleyen, yorulmak bilmeyen filtrelerimiz. Ama bu filtrelerin düzgün çalışabilmesi için tek bir şeye ihtiyaçları var. Bol miktarda sıvı. Yeterince su içmediğimizde Ulusal Böbrek Vakfı'nın da altını çizdiği gibi böbreklerimizi adeta çamurlu suda çalışmaya zorluyoruz. Kan akışı yavaşlıyor, toksinler birikiyor ve bu durum enfeksiyonlardan o korkunç böbrek taşlarına kadar bir sürü ciddi soruna davetiye çıkarabiliyor. Ama etkiler sadece iç organlarımızla sınırlı değil, fiziksel performansınız da sandığınızdan çok daha hassas. Her şey bu gördüğünüz küçücük yüzdeyle başlıyor. İnanması gerçekten güç ama vücudunuzdaki suyun sadece yüzde ikisini kaybetmeniz bile kendinizi bir anda tükenmiş hissetmenize, motivasyonunuzun dibe vurmasına ve fiziksel performansınızın gözle görülür şekilde düşmesine yetiyor. Kalbiniz daha fazla pompalamak zorunda kalıyor, her hareket daha zor geliyor. Madem riskler bu kadar büyük, o zaman doğru tavsiyeleri bilmek çok ama çok önemli. Bu da bizi hidrasyonla ilgili en büyük efsaneyi masaya yatırmaya getiriyor.
Evet, hepimizin defalarca duyduğu o meşhur günde sekiz bardak su için kuralı var ya, aslında onun bilimsel hiçbir temeli yok. Bu herkese aynı numara ayakkabıyı giydirmeye çalışmak gibi bir şey. Çünkü sizin su ihtiyacınız kilonuza, ne kadar hareket ettiğinize, hatta yaşadığınız iklime göre tamamen size özel.
Aslında vücudumuzun kendine ait harika bir bildirim sistemi var. Ve sağlıklı çoğu insan için susadığınızı hissettiğiniz an su içmek, ihtiyacınız olanı karşılamanın en güvenilir ve en doğal yolu.
Bir de şuna asla unutmayın. Vücudunuza suyu sadece içerek almazsınız, aynı zamanda yersiniz. İçtiğiniz bir kase çorba, bir bardak süt ve özellikle salatalık, karpuz gibi su oranı çok yüksek olan meyve ve sebzeler günlük sıvı alımınıza sandığınızdan çok daha fazla katkıda bulunur.
Peki, madem olay sadece su içmek değil, o zaman hidrasyon konusunda en başarılı içecekler hangileri? Bilim bu konuda da bizi şaşırtan bazı cevaplar sunuyor.
Yapılan bir çalışmada farklı içeceklerin vücutta ne kadar süre kaldığını ölçen bir hidrasyon endeksi hazırlanmış ve sonuçlar gerçekten inanılmaz. İçinde doğal olarak elektrolit, biraz protein ve şeker barındıran süt ve özellikle hastalık durumlarında kullanılan oral rehidrasyon solüsyonlarının vücutta sudan çok daha uzun süre kaldığı ve dolayısıyla daha etkili bir hidrasyon sağladığı görülmüş.
İşte tam bu noktada çok önemli bir ayrımı bilmek lazım. Spor içecekleri yüksek şeker içerikleriyle size egzersiz sırasında enerji vermek için tasarlanmıştır. Oral rehidrasyon solüsyonlarının amacı ise bambaşkadır. Onlar daha az şeker ama çok daha fazla elektrolit içerirler ve asıl hedefleri kaybettiğiniz sıvıyı en hızlı ve en verimli şekilde yerine koymaktır.
Peki tüm bu bilgileri günlük hayatta nasıl kullanacağız? Gelin şimdi hepsini her gün işinize yarayacak basit ve pratik bir rehberde toplayalım.
Bütün bu bilimsel veriler sakın gözünüzü korkutmasın. Hidrasyon durumunuzu kontrol etmenin en basit, en ucuz ve en etkili yollarından biri aslında tuvalete gittiğinizde başlıyor. İdrar renginize bir göz atın. Ne kadar açık sarıysa durum o kadar iyi demektir. Renk koyulaştıkça bilin ki vücudunuz size biraz daha suya ihtiyacım var sinyali gönderiyor.
Özetle hidrasyonu roket bilimi gibi görmeye gerek yok. Her şey üç basit adımı birleştirmekte bitiyor. bir. Vücudunuzun en doğal sinyali olan susuzluk hissini dinleyin. iki. Su zengini yiyecekler tüketerek suyunuzu yemeyi unutmayın. Ve üç. Hızlı bir kontrol için arada bir idrar renginize göz atın. İşte kişisel hidrasyon rehberiniz bu kadar basit.
Gördüğünüz gibi bilime biraz daha yakından bakınca en temel bildiklerimiz bile sorgulanabilir hale geliyor. Bu da bizi son bir kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyor. Eğer süt gibi her gün tükettiğimiz bir içeceğin bile sudan daha iyi hidrasyon sağladığını öğrendiysek, sağlıkla ilgili doğru bildiğimiz daha ne kadar yanlış olabilir?